Arkadaşlar bugün sizlerle beraber penaltı challenge yapacağız. Yanımda Ali Gazi var. Şimdi 5 tane penaltı vuracağız. İlk ben başlayacağım. Ali Gazi. Hemen istiyorsanız vakit kaybetmeden başlayalım. Ali Gazi, seni kalene alalım. Arkadaşlar birinci şutum geliyor. Bu ilk şutum olacak. Normalde mahalle maçı yapacaktım ama olmadı. Çünkü adam çok olmadığı için zaten vuruyorum.
Vur.
Arkadaşlar kurtardı.
Birinci kurtarışı başardı.
Şimdi Ali Gazi vuracak. Ben de kaleci olacağım. Evet arkadaşlar. Kaleciyim. Şimdi Ali Gazi sıra. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum 0-0. Şimdi benim ikinci vuruşum geliyor. Bu vuruşu artık atacağım çünkü başlıyorum. Ve arkadaşlar bu gol sizlere yazsın. Attım dediğim gibi yani. Sözümü tuttum. Sıra Ali Gazi'de. Ali Gazi iyi oynuyor ama kalede de iyi bir kaleci olduğu için belki atardım.
İkinci arkadaşlar. Bir ikinci vuruşunda.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar <laughs> maalesef yedik. Yani kötü oldu. Ama şu golü atacağım ve 3 olacak. <laughs> Arkadaşlar normalde penaltı noktası burası ama ben buradan vurmak istiyorum. Ali Gazi, sence buradan atabilir miyim?
Atamazsın diyorum.
O zaman arkadaşlar Ali Gazi biraz çıldırtalım. Pis burun geliyor. Bak Ronaldo'yu bir yapacağım arkadaşlar. Szymański. Arkadaşlar ben sözümde durdum.
Evet, biz niye vuruyorsun? Bak çekiyorum.
Pis burun vurdum. Sıra Ali Gazi'de sağ köşe. Durum arkadaşlar 2-1. 2-1.
Hiç tehlikeli.
Üçüncü vuruşu geliyor Ali Gazi'nin. Benim dördüncü vuruşum olacak birazdan. Ali Gazi'nin ise 3. Hadi bakalım.
Hayır, kayıyor top.
Hadi bakalım. Ya.
Goller geliyor.
Arkadaşlar 2-2 oldu. Dördüncü vuruşum geliyor. Ben bu sefer zıvanadan çıkacağım ve buradan vuracağım. Normalde bu penaltı challenge'tı ama ben bu işi free kick challenge'a bağlıyorum.
Bana göre.
Arkadaşlar bu gol kameraman için geliyor. Kameraman için atacağım golü.
Helal.
Olmadı. Olmadı.
Başaramadın.
Başaramadım.
Ben de buradan atayım.
Şimdi arkadaşlar Ali Gazi atarsa avantajlı oluyor. 3 olacak yani arkadaşlar. Durum 2-2. Dördüncü vuruşu.
Ben bu penaltıdan işte neyse.
Dördüncü vuruş. Bunu kurtarırsam. Yes! Bunu atarsam. Arkadaşlar bunu atarsam. Bunu atarsam arkadaşlar eğer 5-4 olacak ve son penaltısını kullanacak. Atamazsa ben şampiyon olacağım. Atarsa da atan kazanacak yani.
Atamazsan sen.
Uzayacak. 6'ya uzayacak.
Sen atamazsan.
Ben atacağım. Ve füze geliyor.
Sevincini yap.
Sevincim. Yani nasıl yapalım?
<laughs>
Normalde arkadaşlar benim sevincim şurdu. Cengiz Ünder'in şeydi. Ama ben şimdi bunu atamazsa şampiyonum. Atarsa 6'ya uzuyor. Bunu asla yenemem lazım.
Şu anda Ali Gazi atarsa bunu 6'ya uzuyor.
Aynı köşeye
Atamazsa
Atamazsa sen kazanıyorsun.
atsam. Aynı köşeye atsam.
bana ne? Kurtarmaya çalışacağım.
Uy, çekirden gol.
Şu anda arkadaşlar 6'ya uzadı. Şu anda 6'ya.
Arkadaşlar bu iş uzamadan bugün burada bitireceğim bu işi. Çünkü 5-5 oldu ve 6 uzuyor.
Sen atarsan o atamazsa sen kazanıyorsun.
Evet. Yoksa bu böyle böyle uzayacak. Geliyor füze. Hayır. Yavaş, çok yavaş vurdum. Atarsa, hayır, atarsa şampiyon 10 mu oluyor?
Evet.
Evet.
Yalnız bak Ali Gazi biraz uzaklardan vur bak. Ben oradan vurmadım sana.
Ben abi sen penaltı istedim, ben de penaltısını çektim.
Peki.
Aynı köşeden atsam. Riske mi girsen? Gol! Şampiyon karşınızda.